Olacak mı öyle bu? Ya, oldu mu şimdi? Ne aşısı oldu şimdi bu?
Yama göz aşısı. Yama göz aşısı derler buna.
He. Oradan ne yapıyorsun şimdi?
Buradan boğuyoruz. Yukarıya kuvvet gitmesin.
He.
Aşı patlasın diye.
Bu da geçen yıl yapılan aşı. Bak şu anda ne güzel çıkmış. Bir de usta etrafına dikenli şey yapmış. Hayvanlar rahatsız etmesin diye. Gayet güzel. Bu da şey değil mi? Trabzon mu? Trabzon hurması mı?
Trabzon hurması.
He. Ne zaman meyve verecek bu?
Meyve var biliyorsun. Burada meyve var.